İş yerimde bisikletler vardı arkadaşlarım. Onları sürmek istedim, başaramadım. Moralim bozuldu. Sonra tam o sırada sizin sayfanızı gördüm. Güzelçam'da olması da e, işimi kolaylaştırdı. Böyle olunca neden olmasın dedim. Hatta kızımı da ikna ettim. İyi ki de etmişim, iyi ki de gelmişim. Çok keyifli hem ortam olarak hem e, verdiğiniz eğitim olarak. İşte hiç aklımda olmayan şeyler, bilmediğim bir sürü şey öğrendim. Kendime bir sürü şey kattım sayenizde. E, çok güzel, çok keyifliydi. E, öğrendikçe, geliştirdikçe daha da bir mutlu oldu insan. Yani iyi ki de tercih etmişim, iyi ki de gelmişim, iyi ki de karşıma çıkmış sayfanız ve reklamınızı da demeyeyim de e, sayfanızı arkadaşlarımla paylaş isteyerek zevkle paylaşacağım ki onlar da bu zevki yaşasın istiyorum.
Değil mi?
Tatsın istiyorum. Yani gerçekten çok güzel, çok başarılı. Keşke daha önce keşfetseymişim sizi dedim. Ee, dünden başlayayım. Dün mesela o denge hareketleri benim çok yabancısı olduğum, yogasından başlayın bisiklet üzerindeki o hareketler sanki herkes böyle üzerine biniyor ve gidebiliyormuş gibi bir imaj vardı bende. Ama herkes öğrenebiliyormuş tekniğini bildikten sonra onu fark ettim. Bir tekniği varmış ve tekniğini öğrenmek gerekiyormuş. Kendi kafana göre e, değil de bilen insanlarla öğrenmek çok gerçekten e, aydınlatıcı ve keyifliydi.
Evet.
Yani gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki tanımışım sizi. İyi ki böyle bir sayfanız var. İyi ki böyle bir hizmet e, aklınıza gelmiş. Çok mutlu oldum.